Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü videomuzda arkadaşlar silindirimizin içine homlama yapmak için şu aparattan aldık. Şimdi silindirimizin içini bir göstereceğim size. Bu arada bunun zımpara falan önüne koymak gerekmiyor sanırım. Şöyle göstereyim yakından. Birkaç kere de sürttüm nasıl oluyor diye. O mesela sıfır aldığınızda içinde olan izler gibi iz yaptığını gördüm. Şöyle önce elle, gerekirse matkabı da takacağız. Şu an çiziyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu emişlerin altında olan kısım pek önemli değil de şu üst kısımlar önemli olan kısım deniyor. Orada da çiziklerimiz var yani. Çizik her yerde var. Şimdi ben bunu şöyle bir göstereceğim ve bitmiş halini ve yaparken de göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir tane derin var. Harbiden tırnak takılıyor. Ama o alt kısımda olduğu için şöyle tuttuğumuzda pek önemli değil desek, üst kısma baktığımızda tırnak takılan yok. Ama şöyle dalgalı bir çizik var yani. Ama en kötü kısım şu altta kalan kısım. Bakalım silindirimize işe yarayacak mı arkadaşlar? Emo 49'luk, yani çöp niyetine baktığım bir silindirdi. Bu aparat işe yarayacak mı? Onu göstereceğim size. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu şu şekilde şöyle koyuyoruz. Bunu matkabın ucuna takacağız arkadaşlar. Aynen, bu matkaba takmamız gerekiyor. Matkapla yapalım. Şöyle bir izi göstereyim size. Yaptığımız şekilde. Bakın. Matkaba takalım bakalım.
Arkadaşlar yağlayacağız biraz da. İki zamanlı motor yağısından silindirimizin içini yağlayıp o şekilde matkabın ucuna taktım ve yapacağım bakalım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Tripod şu an yanımda yok da. Yağladım. Bakın alüminyumu falan içindeki şeyin çıktı. Şöyle ileri geri yaparaktan yani. Bunu çevirseniz de burada yay mekanizması olduğu için sağa sola oynuyor. Kasık şekilde gitmiyor yani. Çukurun içinde her yere değerekten hani yamuk yumuk basmaması için adamlar bakın şurada yay var. Burada şey var. Bunlar zaten oynuyor. Bu şekilde. Mesela şunu şöyle yapalım. Harbi diyorum sıfır gibi olmuş. <laughs> Ama iz var mı var. Bakalım tırnak mırnak takılıyor mu? Mesela şurada olan izi görüyorsunuz değil mi? Harbi o pürüzsüz bir yüzey gibi olmuş yani. O dalgalı. Bunun bir de polisaj gibi yapmak için, içine ayna gibi yapmak için farklı bir keçe tarzı bir şey oluyormuş. Matkabın ucuna takıyoruz gene aynı çapta ölçüde alıyoruz. Mavi cila yapıyoruz. İçine sokup çıkartıyoruz. Aynalı yapıyor içine. Tabi bu zımparayı yaptıktan sonra bir de ince zımpara atacağız. Vallahi arkadaşlar ben beğendim. Şunu bir yıkayayım size bir detaylı bir yukarıda bir ışıkta da göstereceğim şimdi. Komple silindiri bir yıkayacağız. Arkadaşlar şimdi bulaşık deterjanıyla şöyle diş fırçası, fırça telle falan şöyle sağını solunu da sıcak suda güzelce bir temizleyeceğiz. Bakalım içini dışını komple göstereceğim size ne hale gelmiş. Şimdi arkadaşlar silindiri çıkarttım, duruladım. Şu suyu şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar şimdi detaylı şekilde silindirin içini göstereceğim. Şöyle bir kuruladım.
Şimdi E harfini yana alalım. Bu silindir çöptü normalde. Kurtuldu mu denemem gerekiyor. Bilenler de yazabilir. Kedim de kızgınlığa girdi resmen var ya, ortalığı ayağa kaldırdı ya. Bir hafta oldu ya. Şimdi aşağı aldım arkadaşlar H harfini, H H'yi. Ve emişlerin altında asıl en derin çizik görüyorsunuz. Şurası en kötü kısımda, üst kısımda olan. Şöyle baktığımızda şurasıydı en kötü kısım, üstte olan. Yani olabildiğince gitti mi, yani ilk halinden çok güzel. Ama böyle aşırı alttaki gibi tırnağın takıldığı bir şey yok. Şimdi burada çok gibi gözüküyor ama yine ufaktan var. Bu videoyu arkadaşlar hem bilmeyenlere fikir olsun, hem bilenler de yorum atsın, daha iyi farklı şeyler öğrenelim diye çekiyorum sizin için. Bakın temizledim. Egzoz kısmını, içini dışını. Nasıl kullanılır mı arkadaşlar? Veya bu honlama cihazı iş yapar mı? Bence yapar. Ufak tefek çizikler için birebir. Neredeyse sıfır silindir izleri var içinde. Şöyle alın motorun ayırsallarının içinde olanlar gibi. Bilmiyorum, ben pek anlamıyorum da öğreniyoruz ufak ufak. Hem böyle bir deney tarzı bir şey yaptık, denedik. Ne olduğunu gördük. Hem de arkadaşlar Türkiye'de olmayan bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like'ınızı alırım. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Görüşürüz.